İnnellezîne yubâyi'ûneke. Muhakkak ki o sana biat edenler innemâ yubâyi'ûnallâh. Hakikatte kesinlikle Allah'a biat etmiştir. Kardeşler, gözümüzün gördüğü kim? Hadislerini okuduğumuz, hadislerini işittiğimiz zat kim? Bir insan. Bizim gibi yiyip içen, uyuyan, cinsel birliktelik yaşayan, çocuk sahibi olan, çocuğu ölen, çocuğunu gömen. Bizim peygamberimiz 6 tane çocuğunu gömdü kendi elleriyle. Kime verilmiştir bu kadar ağır bir sınav, bu kadar ağır bir imtihan? Kime verilmiştir? Bugün mahallemizden 10 yaşında bir kız kardeşimizi defnettik. Allah ona rahmet etsin. Biliyorsunuz İslamiyet'te buluğ çağına ermemiş olan çocuk olarak ölmüş olan kişilere hüsnü şehadet istenmez. Yani nasıl bilirdiniz sözü herkese sorulur imamlar tarafından. Ama çocuk olarak ölmüş kişiler adına sorulmaz. Cemaate nasıl bilirdiniz demez. Çünkü çocuk olarak öldüğünden dolayı günahı yok. Gayrimüslim çocuğu bile olsa cennete gidecek. Ama ne sorulur? İmamlarımız sadece helallik sorarlar. Haklarınızı helal ediniz. Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ediniz diye. Bu kız kardeşimin de cenazesine gittik. Babası perişan idi. Kardeşler, evet, ölüm hak. Ölümü inkar eden Kur'an ayetlerini inkar etmiş olur. Vakıyayı inkar etmiş olur. Aklı mantığı inkar etmiş olur. Acı veriyor. Bütün ölümler acı verir. Ama yani çocuğunu Güneydoğu'ya operasyona göndermiş olan bir babanın duyduğu acı kadar değil. Yatağında ölen adamın acısı. 20 yaşında kalp kriziyle halı sahada ölmüş olan bir çocuğun acısı gibi değil. Kanser olmuş, 75 yaşına gelmiş. 1,5 senede kemiklerinin tamamı çürümüş bir adamın acısı. Bu ikisinin acısı bir değil kardeşler. 10 yaşında hiçbir şeyi olmayan bir kızın da kalp krizi geçirmesi, akşamleyin güle oynaya yatması, sabahleyin kalp krizinden öldüğünün vaki olması aynı şey değil. Aileye çok ağır bir acı verdi, mahallemize büyük bir acı verdi. Kasaplar her zaman koç kesmiyor, bazen kuzu da kesiyor. Kuzu koç gibi olmuyor, fazla acı veriyor. Allah Teala bu aileye sabır versin. Amin. Rabbime hamdolsun ne anasından ne babasından öyle kötü bir söz işitmedim. Belli ki Müslüman insanlar, sabırlı insanlar. Zaten çocuğun ismini de çok güzel bir isim koymuşlar. Nisa Nur. Biliyorsunuz bizim kitabımızda iki tane sure vardır. Bir tanesi Nisa suresi, bir tanesi de Nur suresidir. Kızlarına verdikleri isim iki tane sureden isim. Dindar bir aile baba, dindar bir anne baba. Sabırlılardı da. Sabrettiği zaman ne oluyor? Muhammed Aleyhisselam'a bakalım. Sabrettiği zaman ne oluyormuş? Bir çocuğunu kaybeden aileye ne müjde var? Şefaat yetkisi var. Peygamberin şefaat yetkisi var. Şehitlerin şefaat yetkisi var. Hacıların şefaat yetkisi var. Ölmüş olan bir evladın, bir çocuğun şefaat yetkisi var. Bunlar hep ayetler ve hadislerle vakidir. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam rivayet ediyor. Hadisi kutsidir. Bir ailenin, bir anne babanın buluğ çağına ermemiş bir yavrusunu Allah canına aldığı zaman meleklerine sorar, sanki hiç bilmiyormuş gibi. Kulumun yavrusunu aldınız mı? Melekleri der ki aldık ya Rabbi. Allah yine sorar. Kulumun meyvesini kopardınız mı? Bak bu meyve tabiri hitabette çok ince bir tabir. Meyve, ağacın meyvesi yeni yeni olmuş böyle. Onu alırsın, yemek istersin değil mi? Bu da ailenin bir meyvesidir. Çocuk ailenin meyvesidir. Allah'ımız meleklerine diyor ki kulumun meyvesini kopardınız mı? Kopardık ya Rabbi. Şimdi siz gidin cennette bu kullarım için, kullarım dediği kim? Anne baba. Bu kullarım için bir köşk yapın, köşkün tam önüne, kapısının üstüne de bir yazı yazın. Hamd evi. Neden hamd evi diyor Allah Teala? Çünkü şükür vardır İslamiyet'te, hamd vardır. Şükür başkadır, hamd başkadır. Herhangi bir nimet verdiği zaman bir kula buna şükredilir. Allah'ım sana şükürler olsun, bize nimet verdin. Müslümanlara herhangi bir bela verdiği zaman Allah, Müslüman hamd eder. Ya Rabbi sana hamdü sana olsun.
Daha büyük bir bela vermedin. Buna hamd denir. Şimdi Allah bu aileye bir bela verdi mi? Bir sınav verdi mi vermedi mi? Çok ağır. Sınavların en zorunu verdi. Daha buluğa bile ermemiş, mutluluğunu görmedikleri çocuklarını ellerinden aldı, meyvelerini koparttı. Aile de sabrettiği zaman, ağızlarından şunu demedikleri zaman, bizi mi buldun be Allah'ım be? Bak bir kelimeyle kaybet. O zaten olmuş bu olay. Olmuş bitmiş. Bari niye bu kelimeyi kullanıyorsun? Kullanma. Mükafatını al. Bizi mi buldun Allah'ım? Başka çocuk yok muydu? Başka insan yok muydu alacak? Azrail'in başka vazifesi yok muydu? Bunlar hep isyan kelimeleridir. Allah Teala'ya baş kaldırıyorsun. Bunu yaptığın zaman mükafatı kaybediyorsun. Hamd evi yap emrini Allah vermiyor. O meleklere vermiyor. Sonra başka bir hadiste Efendimiz Aleyhisselam cennetin kapısında bekleyen çocuktan bahsediyor. Şimdi bu çocuk öldü ya. Nerede bekleyecek bu? Bunun ruhu direkt cennetin kapısında. Kıyamete kadar Allah onu ruhunu eğleyecek. Sıkılmayacağı şekilde yedirecek, içirecek, eğlendirecek ama sıkılmayacak. Kıyamete kadar nasıl geçtiğini anlamayacak. Ama içeriye girmeyecek. Cennetin kapısında, girişinde bekleyecek. Melekler her gün ona soracaklar. Sen niye içeriye girmiyorsun? Bak cennet içeride. Cıvıl cıvıl seni bekliyor. O çocuk ne diyecek? Efendimiz Aleyhisselam anlatıyor. Annemi ve babamı ben almadan cennete girmem. Çünkü ben anama babama dünyada doyamadım. Doyamadığım insanları almadan da cennete girmem. İşte buna şefaat denir. Çocuğun vesile olması, günah sevap terazisinde günahlarının azalmasına vesile olması. Allah'ım benim hürmetime, bana benim gibi bir kul ile anama babama ağır bir sınav verdin. Onlar da ağızlarını bozmadılar. Benim hürmetime günahlarını affet, cennetine koy. İşte bu şefaattir. Allahü Teala hepimize peygamberimizin yahut salihlerin yahut